Kırmızı araç otomatik vites araçla sınava girecek öğrenciler. Devir göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, hız göstergesi, el freninin çekili olup olmadığını gösteren gösterge. Burada da hızın dijital versiyonu şu an P'de olduğunu gösteriyor. Bu araçta da sinyaller sol koldan aşağıya sol sinyal, kaldır yukarı, yukarı sağ sinyal, yukarı. Aynen kapattık. Farlar yine buradan otomatiktir. Gazoz kapağı var.
Tutayım mı hocam?
Tut bakalım. Bir tık çevirdik. Gündüz modu ekranda görebilirsin. Yeşil yanıyor.
Hı hı.
Bir tık daha çevirdik. Akşam modu ekranda gözüküyor.
Hı hı.
Sinyal kolunu parmağımızla öne doğru ittik. Mavi ışık yandı. Uzun far.
Hı hı.
Tekrardan öne ittim. Kısa farlar.
Hı hı.
Artık otomatiğe alabiliriz. Selektör için kendimize doğru çekip bırakıyoruz sinyal kolunu.
Hı hı.
Camlar bu koldan siliniyor. Aşağı indirdik manuel. Yukarı kaldırdık. Hız ayarına göre burada hız ayarları var. Ayarlayabiliyorsunuz. Kapattım. Ön cam için su sıktım sildim. Arka cam için öne doğru bastırdım. Su sıktım sildim. Arka camı sadece silmek için şunu çıtı öne doğru çevirdim.
Hı hı.
Kapattım. Klima bölgesi, sıcak soğuk ayarı, ön cam buhar olduğu zaman açma kapatma düğmesi klimanın, iç havalandırma, ön cam e, pardon, üste vuruyor, ayaklara vuruyor, camdan üflüyor, arka cam buhar oldu basıyoruz. Hız ayarı klimanın. Vitesler F park, R geri, N boş, D ileri. El frenimiz burada. Aşağıya bastırdığımız zaman el freni, freni basalım. Aynen iniyor. Yukarı kaldırdığımızda el freni kalkıyor. Bu kadar. Tamam.